Fahriye Evcen ve Burak Özçivit, yıllık reklam anlaşmaları için on milyon T L istiyor. Yer aldıkları proje ve dizilerle gündemden düşmeyen Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti yıllık proje ücreti dudak uçuklattı. Markaların yakın takibinden olan çift, bir yıllık tanıtım bedeli için kişi başına on milyon T L istiyor. Rol aldıkları Çalıkuşu dizisinin setinde tanışan ve iki bin on yedi yılında evlenen Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti, özel hayatları kadar işleriyle de gündemden düşmüyor. Sosyal medyada geniş bir hayran kitlesi bulunan çiftin bir reklam anlaşmasından aldıkları fiyatlar ise ağızları açık bıraktı. T V sekiz ekranlarında yayınlanan ikinci sayfa programında yer alan habere göre, markalardan sayısız reklam teklifi alan çift, artık yıllık anlaşmalara imza atma kararı aldı. Günlük ve haftalık projelerde yer almayı kabul etmeyen çift, yıllık teklifler için de kişi başı on milyon T L istiyor. Instagram'da geniş hayran kitlelerine sahip olan Fahriye Evcen'in on iki virgül beş milyon, Burak Özçivit'in ise yirmi milyon takipçisi bulunuyor. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.